Merhaba, ismim Suat Pehlivan. Milas Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nde iş makinesi operatörlüğü yapmaktayım. X C M G'nin G R iki bin iki yüz beş modelini kullanıyorum. Makineyle henüz yeni tanıştık ama çalışma performansımızdan ben çok keyif aldım. Otomatik şanzımanla debriyaj kaldırma olayından dolayı taşa takılmalarda debriyaj olmadığı için otomatikteyken bundan çok keyif aldık. Normalde debriyaja basmaktan sürekli ayağımız ağrıyordu bu işlerde. Çalışma verimi de malzeme seriyoruz biz yollarda mesela. Serme de çok şahane. Şarampol açmalarında da mükemmel bir çalışma örneğini gördük makinenin. Makine kullanma açısından çok şahane bir makine. Performansları çok hoşumuza gitti. Yani bu otomatik şanzıman koymalarında bizi çok mutlu etti. Çünkü eskiden biz debriyajlı makinelerde kullandığımızda taşa takılmalarda kazalar oluşuyordu. Buradan yaralanmalar oluyordu. Ama otomatik şanzıman bize verdiği rahatlık, giderken taşa takıldığımız zaman makine kendini operatörde korumuş oluyor. Makine de üzmemiş oluyor. Yani kalitesi on numara makinenin. Kabin açısı altıgen kabin. Mükemmel bir görüş açısı var. Bıçak hırçınlığını tamamen kontrol altında tutabiliyorsunuz. Görüş açısı bizim için çok önemliydi. Makinenin konforu bizim için mükemmel. Biz stabilize yol yaptığımız için genelde malzeme seriyoruz. Serme işlerinde bizi çok güzel bir kolaylık sağladı. Şimdi ön bıçak olduğu için dozer bıçağı bizim için önümüzde setleri açmak zorunda kalıyorduk. Bu bizim için makine bazı yerlerde askıya alıyordu. O dertten kurtardı bizi. Sermede bize kolaylık sağladı. Tavsiye ederim çünkü makineden ben çok keyif aldım. Makine hiçbir şekilde operatörü üzmeyecek bir makine. Kullanma açısından da mükemmel bir şey. Kambis motor var üzerinde. Motor çok şahane. Diferansiyel çekişleri, daire bıçak çok güçlü bir yapıya sahip. Makine güven veriyor. X C M G ve Enka ailesine çok teşekkürlerimi sunuyorum.